Bu video ile birlikte Canva ile neler yapabileceğimizi öğreneceğiz. Canva içerisinde pek çok hazır şablon bulunduran ve sizin de yeni şablonlar eklemenize müsaade eden bir uygulama. Bu uygulama ile birlikte sunum yapabilir, sosyal medya içeriği hazırlayabilir, videolar düzenleyebilirsiniz. Ayrıca pek çok uygulamada yer almayan çeşitli videoların kolajını, hareketli gifleri burada bulabilirsiniz. Bunları aynı sayfada oynayacak şekilde hareket ettirebilirsiniz. Fotoğraf kolajları yapabilirsiniz. Dergi kapakları, e, afişler, broşürler, çalışma kağıtları, çizgi roman sayfaları, ders programları, kavram haritaları, etiketler, faturalar, el ilanları, kitap ayraçları, davetiyeler gibi pek çok aslında e, içerik bu uygulama sayesinde kolayca üretebilirsiniz. Uygulamaları kullanırken dikkat etmemiz gereken en önemli şey bence uygulamalardan korkmamak. Mümkün olduğunca uygulamanın farklı bölümlerine girerek, biraz kurcalayarak e, uygulamayı öğrenmeye çalışmak. Bugün ben sizlerle örnek olması amacıyla uygulamanın arayüzünü anlayabilmemiz amacıyla birkaç farklı çalışma hazırlayacağım. İlk olarak sunum hazırlamakla başlayalım. Arama tuşunun altında çeşitli bölümler var. Orada sunumlara tıkladığımız zaman karşımıza pek çok şablon çıkacak. Bunlardan bir tanesini tıklıyorum. Şimdi karşıma bu çalışmamı hazırlayacağım ekran çıkıyor. Burada öğrenmemiz gereken en önemli şey sol taraftaki sütunda yer alan semboller. Çünkü bu sembollerin her biri bizim çalışmalarımızı hazırlarken işimize yarayacak. Şimdi sırayla olmasa da sunumu hazırlarken kullandıkça ben size bu sembolleri açıklamaya çalışacağım. Bir sunum taslağı seçtim. Şimdi bunun üzerinde değişiklikler yapıyorum. Beğenmediğim kısımları direkt silebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra yüklemeler bölümüne geldim. Yüklemeler bölümü şu anlama geliyor. Siz bilgisayarınızdan oraya resimler, dosyalar yükleyebilirsiniz. Ki benim daha önceden yüklemiş olduğum resimler şu an orada. Ee, o daha önce yüklemiş olduklarımı da yine otomatik olarak kullanabiliyorum. Bunu nasıl yapıyoruz? Dosya yükle yazan yere tıkladığımızda bilgisayarımızda kayıtlı olan fotoğrafları, videoları buraya yükleyebiliyoruz ve daha sonrasında da kullanabiliyoruz. Ben buraya kurumumuzun logosunu ekledim. Ancak logonun etrafı beyaz olduğu için ve tasarımda hoş görünmediği için arka planı kaldırmak istiyorum. Üstüne tıkladığımızda efektler diye bir bölüm var. Oraya gelebiliyoruz ve arka plan kaldırma efektini ben burada seçtiğim zaman o beyaz kısım gidiyor. Hemen yan tarafına artıya bastığım zaman gördüğünüz gibi ikinci bir sayfa ekleyebiliyorum. Bu kısım aslında PowerPoint'teki gibi, sadece daha kolay. Artıya basıp yandan hemen başka bir sayfa tasarımını ekleyebiliyorsunuz.
Burada bakın, artıya basmayıp yan taraftan seçtiğimde tasarım değişiyor. Ama artıya basarsam üçüncü, dördüncü sayfa olarak yeniden ekleniyor ve ondan sonra yeni bir e, sayfaya bastığımda onun yerine geçiyor. Bu sayfalar arasında hareket ettirebilirsiniz. Sayfaların yerini değiştirebilirsiniz. Bunu yapmak oldukça basit. Bakın, sürüklediğim zaman sayfanın yerini hemen değiştirebiliyorum. Aslında PowerPoint ile oldukça benziyor. Sadece daha farklı tasarımlar e, ve daha şık tasarımlara sahip. Şimdi buraya e, gördüğünüz gibi bir sunum taslağını yerleştirdim. Bunun içeriğini e, siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bakın, hoşuma gitmeyen bölümleri siliyorum hemen. Sonra buralarda metinler üzerinde değişiklikler de yapabilirsiniz. Üzerine yeni şekiller ekleyebilirsiniz. Bileşenler bölümü bizim oraya eklemek istediğimiz şekli resmi aratabileceğimiz bir bölüm. Bunu Google Görseller gibi düşünebilirsiniz. Ama burada daha çok seçenek var. Sadece gerçek resimler değil, çizim şeklinde resimler de var. Ve oldukça güzel, işe yarayan tasarımlar bunlar. Bakın, ben bir çocuk ve güneş resmi ekledim. Böylece tasarım daha da renklendi. Üstüne tıkladığınız zaman en boy oranını ayarlayabiliyorsunuz. Akıllı kırpma bölümü açılıyor. Ya da üzerinden köşesine tutup büyütebilirsiniz. Şimdi burada hazır bir şablon var. Burada bir metin var. Bu metinle ilgili içeriğini silip siz kendiniz yazmak istediğiniz metni yazabilirsiniz. Metnin yazı figürünü, tonu, rengini, şeklini hepsini değiştirebilirsiniz. Bu da ekranın üst kısmında yer alıyor. Tıpkı bizim Word belgelerinde kullandığımız şablonlar gibi üstte o simgelerle aslında yer alıyor. Bakın, burada ben kendi metnimi yazıyorum. İçindeki metni silerek. Ve bunların yazı karakterlerini de istediğim zaman değiştirebilirim. Şimdi sizinle bu sol taraftaki menülerden yine bir tanesini göstereceğim. Çizim yazan menüye tıkladığınızda Paint'teki gibi karşınıza çeşitli kalemler ve silgi çıkıyor. Siz bunun rengini değiştirebiliyorsunuz. Mouse'la istediğiniz şekli çizebilirsiniz.
Bakın silgiyi seçtim ve silebiliyorum burada. Yine farklı bir kalemle gördüğünüz gibi üzerini çiziyorum. Metin kısmına geldiğiniz zaman ise bakın yan tarafta çok farklı metin şekilleri var. Onları ekleyebilirsiniz. Hazır metinler de var, hazır şablonlar var. Siz yazınızı yazıyorsanız görsel olarak oradakine benziyor. Arka planın ve metnin rengini değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Neyin üstüne tıklarsanız onunla ilgili değişiklik yapabiliyorsunuz. Eğer metnin üzerine tıklarsanız metnin rengini değiştirebilirsiniz. Arka planın üstüne tıklarsanız arka planın rengini değiştirebilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi animasyon gibi çeşitli bölümler de var. Burada her birini deneyerek istediğiniz animasyonu seçebilirsiniz. Şimdi mesela bu resimde katmanlar bölümüne geldim. Üstte gelen resimlerde hangisinin en üstte olmasını istiyorsanız, bakın sol tarafta resimler alt alta sıralanmış. En üstte olmasını istediğinizi üste taşıyabilirsiniz. Burada yeni sayfa olarak sadece bu şablonu kullanmak zorunda da değilsiniz. Bakın farklı şablonlardan da sayfalar ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Tasarımınızı çok farklı şekilde oluşturabilirsiniz ya da boş sayfa ekleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi yer değiştirebilirsiniz. Gelelim hazırladığımız sunuyu nasıl indireceğimize. Paylaş bölümümüze tıklayıp alta inip indire basıyoruz. Ee, bunu şey yaptığımız zaman burada çeşitli indirme versiyonları karşımıza çıkacak. Onlardan kendimize uygun olanı seçip indir tuşuna bastığımız zaman sunumumuz iniyor.